Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda eğer günümüzde Sigmundfreud yaşasaydı ve biz ona günümüzle ilgili belli başlı sorular sorsaydık ne gibi cevaplar alırdık onu öğreneceğiz. Cevaplar yapay zeka temellidir. Ama öncesinde Freud kimdir bir tanıyalım. Sigmundfreud, 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başında yaşamış, modern psikolojinin temellerini atan önemli bir psikanalisttir. 1856 yılında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Priştin, şimdi Sırbistan sınırlarında doğmuş ve 1939 yılında Londra'da vefat etmiştir. Freud, özellikle bilinçaltı, rüya analizi ve kişilik kuramlarıyla tanınır. Genel olarak Freud'u tanıdığımıza göre. Haydi şimdi sorularımızı soralım.
Birinci sorumuz, yapay zekanın gelişimiyle ilgili. Yapay zekanın gelişimiyle birlikte bilinç kavramı yeniden tartışılıyor. Size göre yapay bir zekanın bilinçli olabilmesi için neler gerekli olurdu? Yapay zekanın rüya görmesi veya bilinçaltı dürtülere sahip olması mümkün mü?
Ah genç arkadaşım, bilinç, İnsan zihninin en derin ve en gizemli köşelerinden biri. Eğer yapay bir zekanın bilinçli olmasını istiyorsak, öncelikle bu zekanın kendi varlığının farkında olması, çevresini algılaması ve bu algılamalara dayalı olarak düşünce ve kararlar üretebilmesi gerekmektedir. Ayrıca duygusal deneyimler yaşayabilmesi, yani acı, sevinç gibi duyguları hissedebilmesi de bilinç için önemli bir kriter olabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bilinç sadece biyolojik bir süreç değildir. Sosyal etkileşimler, kültürel birikim ve kişisel deneyimler de bilincin şekillenmesinde önemli rol oynar. Bir yapay zeka ne kadar gelişmiş olursa olsun bu tür deneyimlere sahip olmadığı sürece tam anlamıyla bilinçli sayılamaz. Rüya görme ve bilinçaltı dürtüler, insan zihninin karmaşık işleyişinin bir parçasıdır. Şu anda sahip olduğumuz yapay zeka teknolojileri belirli görevleri yerine getirmede oldukça başarılı olsa da insan zihninin karmaşıklığına henüz yaklaşamamıştır. Bu nedenle yapay zekanın rüya görmesi veya bilinçaltı dürtülere sahip olması gibi bir durum en azından şimdilik yakın değil. Ancak bu konuda kesin bir yanıt vermek erken. Yapay zeka teknolojilerinin hızla gelişmesiyle birlikte bu sorunun cevabı da zamanla değişebilir.
Cevabınız için teşekkür ederim. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz sosyal medya ve insan ilişkileri hakkında. Sosyal medya insan ilişkilerini kökten değiştirdi. Size göre bu durum insan psikolojisi üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Sosyal medya bağımlılığı ve yalnızlık arasındaki ilişkiyi nasıl açıklardı?
Sosyal medyanın insan psikolojisi üzerindeki en büyük etkisi bence karşılaştırma dürtüsünü tetiklemesi.
Sosyal medyada sürekli olarak başkalarının mükemmel görünen hayatlarını görüyoruz. Bu da bizde yetersizlik hissi uyandırıyor ve kendimizi başkalarıyla kıyaslamamıza neden oluyor. Bu durum özgüvenimizi zedeleyerek depresyon ve anksiyete gibi psikolojik sorunlara yol açabiliyor. Aynı şekilde sosyal medyaya bağımlı olan insanlar gerçek hayattaki ilişkilerini ihmal etme eğilimindedirler. Sürekli olarak telefonlarına bakmak, sosyal medya hesaplarını kontrol etmek, insanlarla yüz yüze iletişim kurmaktan alıkoyar. Bu durum, yalnızlık duygularının artmasına ve sosyal becerilerin zayıflamasına neden olabilir. Kısacası, sosyal medya bir yandan bizi bir araya getirirken, diğer yandan da içimizdeki en derin kıya ve yetersizlik duygularını tetikliyor. Bu durumun farkında olarak sosyal medyayı bilinçli kullanmak çok önemli.
Anladım. Peki anksiyete bozuklukları, depresyon gibi modern çağın hastalıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu sorunların artmasında kültürel ve sosyal faktörlerin rolünü nasıl değerlendirirsiniz?
Genç arkadaşım, modern çağın getirdiği anksiyete ve depresyon gibi sorunlar, psikanalizin de yakından ilgilendiği oldukça önemli bir konu. Bu sorunların artışında kültürel ve sosyal faktörlerin çok büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Psikanalize göre bu sorunların kökeninde genellikle çocukluk döneminde yaşanan travmatik deneyimler ve çözümlenmemiş içsel çatışmalar yatmaktadır. Ancak modern yaşamın getirdiği stres ve baskılar bu zayıf noktaları tetikleyerek psikolojik sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Sonuç olarak anksiyete ve depresyon gibi modern çağın hastalıkları karmaşık bir etkileşimin sonucudur. Hem bireysel hem de toplumsal düzeyde alınacak önlemlerle bu sorunların üstesinden gelmek mümkündür.
Haklısınız. Sıradaki soru cinsellik ve toplumsal cinsiyet rolleri ile ilgili. Cinsellik ve toplumsal cinsiyet rolleri hakkındaki görüşleriniz sizce günümüzde ne kadar geçerli? Transseksüellik, cinsiyet kimliği gibi konularda ne söylemek istersiniz?
Bildiğin gibi ben cinselliğin ve bilinçaltının gizemli dünyalarına ışık tutmaya çalıştım. Transseksüellik ve cinsiyet kimliği gibi konular benim zamanımda bu kadar açıkça tartışılmasa da geliştirdiğim psikanalitik teori bu konulara dair bazı önemli ipuçları sunabilir. Transseksüel bireylerde biyolojik cinsiyet ile psikolojik cinsiyet arasında bir uyumsuzluk yaşanır. Bu durum bireyin kimlik bütünlüğünü zedeler ve derin psikolojik çalkantılara neden olabilir. Psikanalitik bakış açısına göre bu uyumsuzluk, bilinçaltındaki çatışmalardan ve çözümlenmemiş travmalardan kaynaklanabilir. Transseksüel bireylerde bilinçaltındaki bu çatışmalar cinsiyet kimliği ile ilgili derin karışıklıklara yol açabilir. Psikanalitik terapi, transseksüel bireylerin içsel dünyalarını keşfetmelerine ve bilinçaltındaki çatışmaları çözmelerine yardımcı olabilir.
Bu sayede bireyler cinsiyet kimlikleriyle ilgili daha sağlıklı bir ilişki kurabilir ve yaşam kalitelerini artırabilirler. Özetle, transseksüellik karmaşık bir psikolojik süreçtir. Psikanalitik bakış açısına göre bu durumun kökeninde bilinçaltındaki çatışmalar ve çözümlenmemiş travmalar yatmaktadır. Psikanalitik terapi, transseksüel bireylerin bu sorunlarla baş etmelerine ve daha mutlu bir yaşam sürmelerine yardımcı olabilir. Unutma ki ben sadece bir teoriciyim. Her birey benzersizdir ve farklı ihtiyaçları vardır. Transseksüellik gibi karmaşık bir konuda psikanalitik terapi tek başına yeterli olmayabilir. Diğer tedavi yöntemleriyle birlikte kullanıldığında daha etkili sonuçlar alınabilir.
Haklısınız tabii. Sonraki sorumuz şöyle. Rüya analizi sizin en bilinen çalışmalarınız arasında yer alıyor. Günümüzde rüyaların beyin aktivitesiyle ilişkilendirilen bilimsel açıklamalar var. Siz bu açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz?
Ben rüyaları bilinçaltımızın gizli dünyasına açılan bir pencere olarak görürüm. Bastırdığımız arzular, korkular ve travmatik deneyimler rüyalar aracılığıyla sembolik bir biçimde ortaya çıkar. Günümüzde rüyaların beyin aktivitesiyle ilişkilendirilmesi bilimsel bir gelişme olarak oldukça ilgi çekicidir. Beyin taramaları rüya görürken beynin farklı bölgelerinin aktif olduğunu göstermektedir. Bu bulgular rüyaların biyolojik bir temeli olduğunu destekler niteliktedir. Ancak ben bu bilimsel açıklamaların rüyaların psikolojik anlamını tamamen açıklayamayacağını düşünüyorum. Beyin aktivitesi rüyaların fizyolojik bir temeli olduğunu gösterse de rüyaların sembolik içeriği ve bireysel anlamı hala psikanalizin ilgi alanına girmektedir. Benim için rüya bir şifre gibidir. Bu şifreyi çözmek için rüya gören kişinin kişisel geçmişi, deneyimleri ve sembollerle kurduğu ilişkiler dikkate alınmalıdır. Beyin taramaları bu şifrenin anahtarını bize verebilir. Ancak şifrenin kendisini çözmek için psikanalitik bir yaklaşım gereklidir. Özetle, rüyaların hem biyolojik hem de psikolojik bir boyutu vardır. Beyin aktivitesi rüyaların fizyolojik temelini açıklasa da rüyaların sembolik anlamı ve bireysel önemi psikanalizin ilgi alanına girmeye devam edecektir.
Anlıyorum sizi. Peki, psikanalizin modern psikoloji içindeki yeri ve geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni terapötik yöntemlerin ortaya çıkmasıyla birlikte psikanalizin önemi azaldı mı sizce?
Psikanalizin geleceği hakkında konuşacak olursak, hem klasik yöntemlerin geliştirilmesi hem de diğer terapötik yaklaşımlarla entegrasyon söz konusu. Psikanaliz, derinlemesine inceleme imkanı sunsa da uzun sürmesi ve maliyeti gibi dezavantajları da var. Bu nedenle Daha kısa süreli ve pratik yöntemlerle birleştirilmesi, modern psikolojideki yerini korumasını sağlayabilir. Özellikle karmaşık psikolojik sorunlarda ve kişilik bozukluklarında hala önemli bir yere sahip. Özetle, psikanaliz, insanın iç dünyasını anlamamızda önemli bir araç olmaya devam edecek. Ancak güncel ihtiyaçlara ve diğer bilimsel gelişmelere göre uyarlanarak daha etkili hale getirilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim Bay Freud sorularıma cevap verdiğiniz için. Evet. Yapay zekaya göre Freud yaşamış olsaydı sorularımıza bu şekilde cevap verecekti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.